C H P'den asgari ücrete ara zam talebi. Rakam da verildi. Asgari ücrete ara zam beklentisinin zirve yaptığı dönemde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den dikkat çeken bir çıkış geldi. Özel, yirmi iki bin lira olan asgari ücreti otuz bin iki yüz beş liraya çıkarırsak asgari ücretli bayram yapmaz ama bir nefes alır. Veresiye defterlerinden hepsi değilse sayfaların yarısı kapanır, dedi. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan, bizim hesabımız ve önerimize göre de asgari ücret bugün en az yirmi dokuz bin sekiz yüz elli Türk Lirası olmalıdır, çıkışı gelmişti. Son olarak da C H P Genel Başkan Özgür Özel asgari ücret ile ilgili bir açıklama yaptı. C H P'nin asgari ücret talebi otuz binası iki yüz beş Türk Lirası. Partisinin grup toplantısında konuşan Özgür Özel, C H P'nin asgari ücret talebinin otuz bin iki yüz beş Türk Lirası olduğunu açıkladı. Özel'in asgari ücretle ilgili sözleri şöyle. Asgari ücreti uzun süredir gündemde tutmaya çalışıyoruz. Bu iktidar geldiğinde yedi çeyrek altın alan asgari ücret, şimdi üç çeyrek altını zor alıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte asgari ücrete Temmuz'da da zam yapılmıştı. Seçimlerde Erdoğan, eğer enflasyon çift haneli rakamlardaysa asgari ücrete yılda dört güncellemeyi düşünmeliyiz demişti. Bu sözü söyledikten sonra asgari ücrete hiç güncelleme yapmadı. İktidara geldi, yetkiyi aldı, on yedi bin iki liralık asgari ücreti hiç zamlamadı. Bu sene biz, asgari ücret için doğru, hakkaniyetli bir rakam belirleyip otuz altında biz yokuz demiştik. Ona rağmen gerçekleşen enflasyonu değil, kendi hedeflediği enflasyona göre zam verdiği için asgari ücreti yirmi iki bin lirada bırakmıştı. Bunun üzerine Bursa mitinginden beri meydan meydan emekçilerle, emeklilerle çoğalarak hem asgari ücrete ara zam talebini hem de diğer yandan emeklilere seyyanen zam talebini dile getiriyoruz. otuz binası iki yüz beş lira yaparsak asgari ücretli nefes alır. Hem TİSKİ hem DİSKİ, hem Türk İşi hem Hak İşi, küçük esnaf içinde TESKİ ve temas etmemiz gereken hemen herkesi ziyaret ederek ne yapabileceğimizi düşündük, taşındık, çalıştık. Aslında bir yandan ne kadar geçmişte söylediğimizin haklı olduğu ortaya çıktı. Bir yandan da aslında C H P'nin hayallerinin ne kadar gerisinde, C H P iktidar olsa olabileceklerin ne kadar gerisinde bir noktada olduğunu emekçilerin de emeklilerin de gördük. Bu iktidarın reva gördüğü yirmi iki bin yüz dört liralık asgari ücrete, TÜİK'e göre gerçekleşen enflasyonu alsak ve bu asgari ücretin üstüne eklesek yirmi sekiz bin iki yüz altmış yedi liralık asgari ücrete ulaşıyoruz.
Bunun üzerine yine bu hükümetin geçen seneki büyüme oranı diye açıkladığı yüzde üç, ikiyi, ilk altı ay için açıkladıkları yüzde ikiyi eklediğimizde karşımıza yetmeyecek, bizim Ocak ayında söylediğimiz, Ocak'tan bu yana da enflasyonun kemirdiği otuz bin iki yüz beş lira çıkıyor. Bugün yirmi iki bin lira olan asgari ücreti otuz bin iki yüz beş liraya çıkarırsak asgari ücretli bayram yapmaz ama bir nefes alır. Şu veresiye defterlerinden hepsi değilse sayfaların yarısı kapanır. Asgari ücret devletin cebinden çıkmayacak. otuz bin iki yüz beş lira bugün aslında bu hükümetin son çaldıklarını geri vermektir. Gerçekleşen enflasyonu vermektir ve büyümeden yüzde üç ve yüzde iki payı vermektir. otuz bin iki yüz beş lira nasıl verilecek merak eden varsa şüphesiz asgari ücret devletin cebinden çıkmayacak. Küçük esnafın, KOBİ'nin, sanayicinin, ihracatçının cebinden çıkacak ama asgari ücret arttığında devletin cebine sosyal güvenlik primi girecek. otuz bin iki yüz beş lirayı akademisyenlerle, ilgili M Y K üyelerimizle, ilgili sendikaların uzmanlarıyla oturduk, çalıştık ve ortaya şöyle bir hesap çıkıyor, otuz bin iki yüz beş lira olduğunda asgari ücret, devlet elli bir virgül beş milyar fazla S G K primi tahsil ediyor. Bunun elli milyarının şu anda asgari ücret artmasa, hükümetin, hazinenin cebine girmeyecek olan bu para, girmeyip koruma amaçlı olarak, teşvik olarak yönlendirilse bir ila on kişi arasında çalıştıranlar, çay ocakları, eczaneler, terzi dükkanları, boya badana işi yapanlar, altı bin iki yüz elli lira işverene teşvik ödeyeceğiz. on elli kişi arasında üç bin yüz elli, elli yüz arasında iki bin yüz, yüz işçinin üzerinde bin beş yüz lira teşvik ödeyeceğiz ama burada bir şey var. Görüştüğümüz herkes tekstildeki sıkıntıdan bahsetti ve onların önerileri doğrultusunda kaç işçi çalıştırıyor olursa olsun tekstil ve hazır giyim sektöründeki tüm şirketlere çalışan başına aynı küçük esnaf gibi altı bin iki yüz elli lira ödeyeceğiz. Böylelikle bu altı bin iki yüz elli lirayı baktığınızda alan açısından, asgari ücret otuz bin liraya çıkıp veren küçük esnaf ve tekstilci açısından kendi sırtına birkaç bin liralık bir yük kalıyor. Ama bir yandan çalışanının insani şartlarda çalıştığı, veresiye defterlerine mahkum olmadığı, çocuğunun gözünden gözünü kaçırmadığı bir nefes alabildiği bir süreç başlıyor. Onun için C H P'nin asgari ücret talebi otuz bin iki yüz beş liradır.